Herkese merhabalar. Bu videomda Viofo marka iki araç kamerasını inceleyeceğim. Hadi başlayalım. Aynı rotada aynı anda iki kamera ile kayıt aldım. A yüz on dokuz V üç ve A yüz yirmi dokuz Pro modelleri. A yüz yirmi dokuz dört K, A yüz on dokuz V üç de Quad H D Plus diye geçiyor. Ancak gerçekte hangisi daha kaliteli birazdan göreceğiz. A yüz on dokuz V üç tek başına bir ön kamera. Bu videoda kullandığımız A yüz yirmi dokuz ise Pro modeli aslında. Yani yanında bir arka kamera da geliyor. Ana cihaz ön ve arkayı aynı anda kaydediyor. Tabi cihazın üzerindeki bu yük birazcık kaliteden feragat etmek zorunda bırakmış sanırım Viofo'yu. Şöyle ki kayıt boyunca göreceğiniz beş adet ekran görüntüsünü sabitleyeceğim ekrana. Aslında çözünürlük A yüz yirmi dokuzda daha yüksek ama bitrate dediğimiz her bir frame'in kayıt kalitesi daha düşük. Çünkü az önce bahsettiğim gibi aynı anda arka kamerayı da kaydetmeye çalışıyor cihaz. Ve tahmin ediyorum, bu benim görüşüm, cihaz biraz daha düşük kalitede kayıt yapmak zorunda kalmış. A yüz on dokuz V üç tek kamera olduğu için daha düşük çözünürlüklü, daha yüksek kalitede bir kayıt yapıyor. Burada bilgisayardaki dosyaları incelediğimiz zaman bitrate kalitesine takılmayın. Bitrate'i yapay olarak da cihaz yüksek gösteriyor olabilir. Ancak gerçek hayatta bu ekranlarda gördüğümüz gibi A yüz yirmi dokuzda plakayı zor okuyoruz. Bahsettiğim bitrate farkı işte tam olarak bu. Bunun handikapı tam olarak nedir? Biraz daha uzaktaki aracı, biraz daha çaprazımızdaki aracı A yüz on dokuz V üç ile görebiliyoruz. Plakasını alabiliyoruz. Bir tehlike anında, bir kaza anında plakayı okumak çok önemli. Şunu da diyebilirsiniz. Zaten kaza olacaksa araçlar birbirine yaklaşacak. Ben plakayı her türlü A yüz yirmi dokuz ile de göreceğim. Tabii ki şu anda mesela durduk ve plakalar gayet net. Ama birkaç saniye sonra bir ekran görüntüsü geliyor. Her kaza bu şekilde stabil, sabit şekilde olmayabilir. Örneğin arkadan makasla gelip sürterek arkadan çapraz yönde kaçabilir. O zaman A yüz yirmi dokuz okuyamayacaktı. Ve bu kişi belki de kaçıp gidecekti. Mobese kamerası da yoksa bu kişi belki de kaçıp gidecekti. Benim şahsi görüşüm, öyle bir an gelir ki A yüz on dokuz V üçün mesafesine ihtiyaç duyabiliriz. Bu yüzden ben aracımda A yüz on dokuz V üçü tercih ettim. A yüz on dokuzun montaj videosunu da kanalımda sizlerle paylaşmıştım. Aradan geçen sürede kullanıcı yorumu yaparsam gayet memnunum. Onun haricinde zaten cihaz kendisi kontakla beraber çalışıyor. Kontak kapanınca park moduna giriyor ve Allah korusun herhangi bir tehlikeli durum olduğunda bizim için bir güvence sağlıyor. Sizleri görüntülerle baş başa bırakıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.